Yani şu anda bulunduğumuz e, evde abimiz on yedi senedir ailesiyle birlikte yaşıyor. E, odadan odaya her yerde bir zemin farkı var zaten. Bulunduğumuz oda meyilli bir vaziyette. E, yerdeki halıları görüyorsunuz. Yani birilerinden alınmış ve hani kenarlarında overlock bile yok. Öyle söyleyelim. E, eşyalar zaten olabildiğince eski. Ev eski. Yani evin bütün aslında bu. Şu an ailemizin e, yaşadığı evin tamamı bu. E, üç kişilik bir aile. E, bir tane evlatları var. E, evlatları eğitim görüyor. Eğitim almaya devam ediyor. İşte ailemizde şu an bulunan bütün eşyamız bu. Burada iki tane sehpa, eski bir e, dolap, bir tane de gardırop var böyle portmanto tarzında. Ama zaten o da kırık. Yani alt kısımlarını göremiyorsunuz belki ama ben buradan görüyorum. Alt kısımları olduğu gibi kırık. E, mutfaklarını beğenmeyen hanımefendilere e, bir örnek olsun. Şöyle gösterelim. E, işte bu mutfak. Şimdi yeni evimize doğru geldik. Gazi Osman Paşa'sı da arkamızda kaldı. Yeni evimizde e, inşallah çok yakınımızda. Sürpriz olacak size de ama inşallah beğenirsiniz. Evet. Diğer taraf açılmış böyle. Buyur bakalım abi. Burada eksiklerimiz var inşallah. Bunları da tamamlayacağız. Bu cam takılacak. Burası bir odası abi. Ee, şu an boyası, badanası yapıldı. Aciliyetli olarak tabii ilk etapta boya badana işleri tamamlandı. Ee, kapıyı yaptıracağız inşallah. Ee, daha sonrasında e, şöyle alalım. Gazi Osman Paşa'dayız. Ee, Hasan abimiz ve ailesinin e, yaşadığı evi gördünüz. İnşallah e, yine burası da e, sizlerin destekleriyle inşallah bu ailemize e, bulundu. Burada bu kardeşlerimizin, bu ailemizin e, hayatlarını devam ettirmeleri sağlanacak. Ancak e, görüyorsunuz şu an ev boş. Evin içerisindeyiz. Hiçbir eşya yok. E, ev sahibimizin bırakmış olduğu bir masa var içeride. Onun haricinde herhangi bir malzeme yok. Perdeleri yok. Ee, evin A'dan Z'ye her şeyini inşallah sizlerin destekleriyle biz burayı dolduracağız. Buna inanıyoruz. Kıymetli dostlarımız, Gazi Osman Paşa'da bir ailemizin hayatını değiştirecek bir çalışmaya sizlerle birlikte başlamıştık. Ailemizi bulundukları evlerinden aldık, yeni bir eve taşıdık. Ee, tabii evimizin eksikleri var demiştik. Geçtiğimiz programlarımızda çağrıda bulunmuştuk. E, ailemizin mobilyalarının hazırlanması başladı. Artık evi yeniden baştan aşağı hep birlikte yapacağız. E, kıymetli abimiz de radyodan, e, Lale Gül Radyo'dan bizleri dinlemiş. Yapmış olduğumuz çağrıya kulak verdi ve e, şu anda ailemizin yatak odasını inşallah Murat abimiz yapacak.
E, abi Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Sizden, sizden de Allah razı olsun.
E, biz burada katalogdan ailemiz için bir yatak odası seçelim.
Cümlemizden Allah razı olsun.
E, tabii evin durumu, daha önceki durumunu gördük. Biraz önce de görüştük, gösterdik. E, şimdi aileye uygun olan bir yatak odası, e, sizin de tavsiyeniz olan bir yatak odası seçelim istiyoruz. E, bunu siz imal edeceksiniz. İmalatçısınız. İnşallah e, komodinleri, şifonyerleri, yatağı ve gardırobuyla birlikte teslim edelim.
İnşallah Allah'ın izniyle.
O zaman biz şimdi abimizden mobilyalarımızı seçiyoruz. Yatak odasını inşallah e, abimiz e, yapacak. Murat abimiz de biz e, mobilyaların geri kalan kısmı da şu anda imalatta her şey sıfırdan yapılıyor. Elhamdülillah böyle bir güzel çağrı oldu. Bu çağrıya çok güzel dönüşler oldu. Genelde hep imalatçı abilerimiz bu konuda bize geri dönüşler yaptılar. E, şimdi yatak odasını Murat abimiz yapacak. E, çekyatlarını, koltuklarını Kemal abimiz hazırladı. Evet, halılarımızı buradan alıyoruz İnşallah.
Evet.
Buyur abi.
Gelin abimize şöyle.
Selamünaleyküm.
Hayırlı günler.
Sağ olasınız, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Şimdi hayırlı günler. Hoş bulduk.
Sağ olun. Buyurun.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Kadir abi, telefon açtın Vuslat Derneği'ne. Ailemizin halı ihtiyacını karşılayacağız diye. Allah razı olsun. Ee, biz inşallah ailemiz için halıları seçeceğiz. Ee, koltuklara göre seçelim istiyoruz. Ablamız bizden koyu renk istemişti.
Evet.
Bir fotoğrafı isterseniz abimize gösterelim. Ee, o fotoğraf üzerinden de inşallah buradan bize bir halı tavsiyesi olursa onları alalım. Evet kıymetli izleyenlerimiz, Gazi Osman Paşa'daki ailemizin evini değiştirdik. Yeni bir eve taşıdık onları. Ailenin evi boştu. Sizlerin destekleriyle e, bu ailemizin ihtiyaçlarını karşılayacağız dedik. Evini bugün inşallah sizlerin destekleriyle gelen yardımlarla döşüyoruz. Kadir abimiz sağ olsun e, ailemizin halılarını karşılayacak ve e, inşallah biz e, Ali abimizle ailemizin diğer malzemelerini de hazırlayıp inşallah götüreceğiz. Halımız bu mu diyorsun abi?
Koyu renk istiyorsa bunu verebilirim. Çünkü kenardaki derilerle uyumlu.
Şimdi içinde gri renk de var.
E, tabii yani tamamen de hep aynı renge boğmaktan ziyade
Aynen, aynen. Bir de onun kahverengisi var. Bir de ona bakalım. Hani siz yatak odasını gördüğünüz için
yani kahverengi tondansa bu çok daha uygun olacaktır diye düşünüyorum abi.
uygun mu diyor?
Bu daha uygun.
Öbürü kahverengi.
Evet.
Yok bu da.
Evet. Şimdi salonun halılarını aldık. İnşallah ailemizin yeni evine e, halıları götüreceğiz, yerleştireceğiz. E, tabii Kadir abi bizim yine istediklerimiz bitmeyecek.
Sıkıntı.
Yani diğer malzemelerimizi de yatak odasının malzemeleri, yolluklarımızı da inşallah alacağız.
Onları da temin edin.
Ee, şimdi önce gidelim biz ailemizin koltuklarını da alalım. Eşi, evi yerleştirelim. Daha sonra açıkta kalan bir kısım olur. İhtiyacımız olursa da inşallah yine seni arayacağız.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Bizim üzerimize düşen neyse yaparız. Sıkıntı yok.
Hakkınızı helal edin inşallah.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Gaziosmanpaşa'daki ailemizin evinin eşyalarını hazırlamaya devam ediyoruz. Halılarımızı aldık. Şimdi e, arkamızda görmüş olduğunuz çekyatlar hazırlanıyor. Hemen aracımızı alacağız. E, aracımızla birlikte Gaziosmanpaşa'ya ailemizin evine gideceğiz. Aynı zamanda yatak odası takımı da şu anda hazır yolda. İnşallah orada hepsini bir arada evi yerleştirdikten sonra da e, ailemizi eve alacağız inşallah. Evet, ailemizin yeni yatak odası geldi. Mobilyacılarımız getirdi. Biz yardım edelim. İnşallah malzemelerimizi
Birlikte alalım.
malzemeleri eve doğru taşıyoruz. İnşallah abilerimiz onları kuracaklar. Ailemizin evini e, sıfırdan inşallah sizlerin destekleriyle tamamlamış olacağız. Evet, mobilyalarımızı Murat abimizle birlikte seçmiştik. Şimdi Murat abimiz söz verdiği üzere ailemizin yatak odasının imalatı yapıldı. Abilerimiz Allah razı olsun bizim koltukları taşımamıza yardım ettiler. Onları e, buraya getirdiler. E, şimdi de yatak odasını kuruyorlar. Artık biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun kardeşim.
Yani e, hani insan kendi evine bir şey alsa ancak bu kadar mutlu olur. Ki ondan çok daha fazla bir bereket bu bizim için.
İnşallah, inşallah Rabbim e, hepimizin yardımını kabul etsin. Rabbim Hasan abimize de Hasan abimize de yardım etsin.
Biz tabii bir taraftan da çalışmaya engellemeyelim.
E, hayırlara vesile olsun.
İnşallah.
Yaptığımız işlerimiz devam olsun inşallah.
İnşallah.
Şu anda e, yatağın içinde kaldık. <laughs> Biraz böyle araya girmiş olduk. Hakkınızı helal edin ama e, çalışmamız devam ediyor. Yatak odamız kuruluyor. E, ben yardım edeyim mi? Tutayım mı bir taraftan?
Geçen orada kaç
Evet. Şimdi tabii şöyle bir durum var. E, mobilyamız geldi, kuruluyor. E, ustalarımız artık son rötuşları atıyorlar. Yatak kurulacak. E, yatağın işte artık iç kısmı, bazasını da biz getireceğiz inşallah. Hepsini bir arada tertemiz vaziyette artık ailemizin kullanabileceği şekilde dizayn ediliyor. Yatak odamız hazır. İçeride koltuklarımız geldi, halılarımız geldi. Masa sandalyemiz geldi. E, gardırobumuzu hemen biz gösterelim. Aslında e, baktık, sağ olsun Murat abimiz seçtiğimiz dolabı da inşallah bu şekilde hazırlanmış. Rafları, işte askı yerleri mevcut. E, tabii biz erkekler aslında pek anlamayız bu işlerden ama e, herhalde gayet kullanışlı olduğuna inanıyorum. Çünkü e, bir evin ihtiyaçları hemen hemen şey yüklük olarak, eskilerin tabiriyle yüklük olarak kullanabilecek alanlar var. E, işte biz sizlerin destekleriyle bugün bir ailemizin de yepyeni bir eve kavuşmasına vesile olmuş oluyoruz. İnşallah bu desteklerinizle daha nice ailelerimizin ihtiyaçlarını karşılayacağımıza inanıyoruz. Ee, Ali abi, tabii şimdi biz e, mobilya kısmını tamamladık.
Elhamdülillah.
E, erzakları da zaten ailemizin, derneğimiz tarafından veriliyor. E, bunun dışında bir ihtiyacımız var mı? Ekstra ailemiz için yapılabilecek bir şey var mı?
Yatak alınacak. Başka bir şey yok.
Yatak geliyor. Şu an yatağı içine hazır vaziyette gelecek yatağı da. E, mobilyanın şu an tamam, halılarımız zaten e, Kadir abimiz sağ olsun karşılıyor.
Buraya bir halı lazım. Bunu da alacağız. Sözünü aldık elhamdülillah. Allah razı olsun.
Halılarımız da buranın ölçüsünü aldıktan sonra inşallah vereceğiz.
Biraz duvara yakın olmazsa rütubet kalır.
Tamam. Mobilyalar e, burada. Şu anda yatağın ana, yani yatak odasının ana iskeleti tamamen kurulmuş durumda. E, şifon yeri, e, işte komodinleri, yatağımız ve gardırobumuz hazır. Ustalarımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Elinize sağlık. E, size de zahmet verdik. Yani sabahtan beridir hem bizim e, beklen, beklemeniz hem diğer çalışmamıza yardım etmeniz. E, teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Cenab-ı Allah sizi de hayır yolunda daim eylesin diyelim.
Amin amin cümlemiz inşallah.
Allah razı olsun. Elinize sağlık. Bunlar abi Bilal abinin gönderdiği mutfak eşyaları. Onları da alırız. Onları en son alalım. Önce ana malzemelerimizi götürmüş olalım. Bunlar masanın herhalde açılır kısmının malzemeleri. Hemen bunları götürelim. Masamızı kuralım. Sonrasında da inşallah sandalyelerimizi de alalım.
Evet, ailemizin yeni evine geldik. Burada yine bu salonda sizlere bir çağrıda bulunmuştuk. Ailemizin hiçbir eşyası yok. Bu evi hep birlikte inşallah e, yeniden yaşanılabilir bir hale getireceğiz diye. Allah razı olsun. Çağrımıza kayıtsız kalmadınız. Dostlarımız bizlere telefon açtılar. Biz de Hasan abimize yardımcı olmak istiyoruz diye. E, ve şu anda elhamdülillah bu çağrılara kulak veren abilerimizin bizlere verdikleri emanetlerle de evin ihtiyaçlarını karşıladık. Tabii ki bunlar e, acil olan ihtiyaçlardı. Öncelikli olarak işte şu an oturduğumuz bu koltuklar, e, Allah razı olsun Kemal abimiz e, kendi aslında farklı bir çalışma yaparken biz abimiz için hemen koltuk imal ederiz dedi. İki günde koltukları imal ettiler, hazırladılar, e, onları aldık. Yatak odaları için e, yine biz bir çağrıda bulunduk. Murat abimiz sağ olsun geri döndü. E, hemen bir yatak odası takımı hazırlandı. Gardırobu, şifonyeri, komodinleri, yatakları ve e, artık e, bir evin ihtiyaçlarını yavaş yavaş karşılıyoruz. Kadir abimiz e, halılarımızı karşıladı. Allah razı olsun, o da dükkanından e, kendi e, çapında, kendince e, onun yaptığı işle alakalı olan kısmında ben de buradayım dedi ve artık e, tabii farklı bir şey daha söyleyeyim. E, perdeleri görüyorsunuz. Perdeler Nevşehir'den geldi efendim. Nevşehir'den bir abimiz perdeleri ulaştırdı. E, inşallah Cenab-ı Allah huzur içerisinde yaşamayı nasip etsin Hasan abi.
Amin. Amin.
Evet, bu kardeşliğin eseri şu an e, geçtiğimiz günlerde eski evinizdeydiniz.
Amin abi.
Yeni eve taşındık.
Evet.
Yeni evde artık ihtiyaçları birlikte karşılayacağız dedik. Ve hamdolsun e, gücümüz nispetinde, dostlarımızın bize verdiği emanetler nispetinde de elhamdülillah şu an bu hale geldik.
Allah razı olsun.
Ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun?
Abi başta sizden Allah razı olsun.
Estağfurullah. Tamam, cümlemizden.
Sizlere teşekkür ederiz. Ve bunları gönderen herkese, bize yardımcı ol- olan herkese teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Amin. Cümlemizden. Tabii şimdi artık sana iş bulma zamanı.
Evet abi.
Yani bu saatten sonra e, ilk yapacağımız iş, tabii biz yine bir taraftan bakıyoruz ama e, kaynak ustasısın.
Evet, sandalye masa üzerine
Sandalye masa üzerine çalışma yapıyorsun.
döşeme her şeyi yapıyoruz yani.
Çok güzel. O zaman e, biz yine bu koltukları yapan abimizle de görüştük. İnşallah e, Hasan abimize de düzenli bir iş ayarladıktan sonra e, artık o zaten bizden talebi de buydu. Biz şu ana kadar yapabileceklerimizi yaptık ama e, düzenli bir iş olursa inşallah bu evin geçimini e, fazlasıyla sağlayacağına inanıyoruz.
İnşallah.
Cenab-ı Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah e, yenge hanım da beğenir.
Yani, yani bu.
İnşallah beğenirler diyelim. Ee, biz tabii çok anlamadığımız için halıları seçerken de e, Kadir abimize sorduk. Dedi ki abi biz anlamıyoruz. Erkeklerin pek halıdır, e, bu tür şeylerdir, mobilyadır, biz anlamayız.
Evet, evet. Evet.
Sen hangisini uygun görürsen, biz mobilyaların fotoğrafını gösterdik koltuklara. Tabii bu en güzel olur. Biraz da koyu renk istemişti yengemiz bizden.
Tabii. Evet, evet, evet.
Ee, inşallah e, tabii şimdi yine hemen e, odanın içerisinde bir de masamız var. Masa sandalye. sekiz tane sandalyemiz var. Onlar ekstra olarak kenarda duruyor. Biz şu an e, sığdığı şekliyle yerleştirdik. E, açılabilir bir masa olduğu için.
Evet.
Yine bir ablamızın emanetidir bu.
Evet, bunun da bir aslında hani e, hepsinin yeri farklı ama bunu da e, yeri daha farklı. Çünkü çağrımızı duyan bir e, ev hanımı ablamız bize telefon açtı. Ben dedi evimdeki masa sandalyeyi vereceğim dedi. E, biz de gittik kendisinden Allah razı olsun aldık. Buraya kurduk.
Ne kadar güzel değil mi? Yani bir şeyi verebilmek, e, hani vermenin en güzel yanı senin işine yaradığı zaman verebilmek.
Evet, paylaşmak. Evet.
Senin ihtiyacın var ya da hani sen zaten kullanıyorsun bunu.
Allah razı olsun.
Ama onu verebilmek, ondan tasadduk edebilmek gerçekten çok güzel.
En önemli nokta orası işte.
Evet.
İşte e, yani nasıl anlatılır bilmiyorum. İlk gittiğimizde biz Hasan abimizle oturup bir çay içtik. İlk çayı içtiğimizde oturduğumuz oda meyilliydi efendim. Yani e, bulunduğu evin bulunduğu yere göre arazi meyilli ve evin içi de artık çöktüğü için meyilliydi. Hamdolsun bugün yepyeni koltuklar, yepyeni bir yatak odası, yepyeni bir halı.
Şükürler olsun.
Ev öbür eve nispeten çok çok iyi.
Çok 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 çok.
İnşallah daha iyilerini hep birlikte yapmayı Cenab-ı Allah nasip etsin. Biz teşekkür ediyoruz.
Amin. Allah razı olsun abi. Biz, biz teşekkür ederiz herkese.
Yani evi taşırken de bize çok yardımcı oldunuz.
Yani herkesten mutlaka, mutlaka.
Allah razı olsun. E, dua istiyoruz. Yani e, bizim en çok istediğimiz şey dua.
Dualı tabii ki gönderenlere, getirenlere, tanıştıranlara, vesile olanlara, verenlere Allah razı olsun her, hepsinden. Yani ne diyeyim?
Yani burada şunu söylemek lazım. E, burada hani herkesin birbirine ihtiyacı var.
Evet, evet.
Bugün bu abilerimizin bu yardımı yapmaya ihtiyacı vardı. Çünkü Cenab-ı Allah onlara bir emanet vermişti ve o emaneti yerine ulaştırmaları gerekiyordu.
Evet.
Herkese vesile olmaz değil mi?
Evet.
Biz aracılığını ettik. Abilerimiz emaneti size teslim ettiler. Murat abimiz geldi buraya kadar.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ekibiyle birlikte kurulumunu da yaptılar.
Allah razı olsun.
İnşallah e, tabii ki bu sadece bir ailemiz. Hasan abimiz ve ailesi artık yeni bir evde, yeni eşyalarıyla birlikte yeni bir hayata başlıyorlar. Ancak nice aileler bugün soğuk zamanlarda yardım bekliyorlar. İhtiyaçları var ve biz Vuslat Derneği olarak sizlerin destekleriyle inşallah bu ailelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Gerek gıdaları, gerek giyimleri, gerek eşyaları noktasında elimizden geldiği kadar sizlerin desteğiyle o ailelere sahip çıkmaya devam edeceğiz. Umarım e, tabii ki biz hep güzellikleri göstermeye devam ederiz. Rabbim hep onu nasip etsin bize.
Amin, amin, amin.
Ama e, tabii ki öncelikle sizlerin dualarını ve desteklerini bekliyoruz efendim.
Umut yanımızda. Evin minik yavrusu. Umut'ta hiperaktivite de var. Ben gibi çok hızlı, hareketli, yerinde duramıyor. Ama Umut'a bir sürprizimiz var. Umut, yeni eve geldik.
Ne? Hı.
Şimdi evde hiçbir şey yoktu. Şimdi içeride odaya gireceğiz seninle birlikte. Ne vardır sence odada?
Ee, düzenli evimiz.
Başka?
Ee, yat. Hmm.
Tahmin edemiyorsun herhalde.
Ee.
Tamam.
Biz gösterelim.
Ben sana şimdi burayı göstermeden önce bir şey soracağım. Bu odaya girmeden önce. En çok ne olsun istersin evde?
Buldum. Kolku, koltuklar.
Koltuklar. Niye? Eski koltuklarınız kötüydü herhalde.
Hı hı.
Tamam, hadi gel bakalım. Şimdi seninle şu odanın içine bir girelim. Ayakkabılarını çıkart. Artık bu odaya ayakkabıyla giriyoruz. Girmiyoruz. Şöyle buyur bakalım. Evet, burası yeni bir oda. Eşyaları hazır. Koltuklar üstünde de rahat rahat zıplayabileceğin şekilde. Yani benim de çok rahat bir şekilde böyle üstüne atlayıp zıplayabileceğim bir koltuk var artık.
Zıplayayım şimdi.
Zıpla hadi bakalım nasıl oluyor. Rahat rahat. İyi mi? Yapabilmişler mi koltukları? Beğendin koltukları. Onu da deneyelim. Güzel mi? Beğendin koltukları. Peki şimdi koltukları yerleştirdik. Her şeyimiz yerinde. Başka bir isteğin var mı bizden?
Var.
Ne istiyorsun mesela?
Ee, okula gideceğim zaman orada bakkal gördüm.
Bakkal gördün.
üç milyon oyuncak aldı, çok beğendiğimde.
Tamam, onu istiyorsun. Peki o zaman şimdi bizim sana okulun karşısındaki bakkaldan o üç milyonluk oyuncaklardan sözümüz var. Başka bir şey istiyor musun?
Yok, istemiyorum.
Ne kadar rahat, ne kadar güzel. Sadece üç lira. Yani bize sorsalar bir şey istiyor musun diye, ya işte onu da isteriz, evim olsun, arabam olsun. Her şeyi isteriz yani.
Vuslat Derneği. İyiliğe ulaşan şefkat eliniz.